Evet arkadaşlar, şu an Isparta gösterisindeyiz. Bu gösteriye ev sahibi yapan Isparta Derneğimize çok çok teşekkürlerimizi sunarız. Şöyle geçmişte almış oldukları onur ödülleri. Isparta Süs Tavukları Derneği. Resim yarışmasını kazanan resimler. Şöyle ufak bir ödül törenine bakalım.
Evet, onur ödüllerini efendim anons etmeyeceğiz. Güzel karşılığı verilecek. Şimdi önemli bir durum var. Hemen onu arz edelim. Ülkemizde
Onur ödülleri takdim ediliyor. Isparta Kanarya ve Eğri Gagalı kuşlar. Kanaryalar, jumbo muhabbetler,
Neyin halledeceksin Allah aşkına gör.
hamsterlar, muhabbet kuşları.
İyi abi, devam işte.
Neredeydin? Taksi.
Yok yok, bırak.
Şöyle Isparta'nın hayvanları. Böyle standlar bu kısımda. Ondan sonra yarışma salonu. Hala dop dolu gördüğünüz üzere arkadaşlar. Aa, çocukları çekmedik. Orada çocuklar için özel bir pist var. Bizim camia ödül töreninde burada da misafirlerimiz var. Gezen. Hollanda tepelileri, güvercinler. Bilerek buraları kesmeyeceğim. Ortamı, ilgiyi, alakayı görün diye. Sayısız gelip giden oldu. Yerli ve milli ırkımız ispenç, cüce bayendetler.
Onu bana koyaydınız da biz ikimiz kalaydık.
Cüce brahmalar.
Cüce avustraloplar, tavşanlar var burada. Bunlar tüyü nasıl hissettiriyor abi?
Çok yumuşacık.
Kadife hissini veriyor mu sana?
Kadife, kadife gibi. Aynı bak. Ne kadar gerçek.
Şöyle devam edelim. Memnun musunuz beyefendi?
Şunlar da güzel. Benekli benekli.
Beyefendi.
Yusuf.
Memnun musunuz hayvanlardan?
Çok memnun abisi.
En çok hangisini sevdiniz?
Koy bakalım buraya.
Sev annem tavşanları sen.
Çak. Hadi tavşan sevelim mi seninle? Gel şöyle elini uzat. Onu mu seveceksin? Gel şunu sevelim. Şöyle uzat elini.
Ne oldu annem sev.
Şuradan uzat, şuradan. Yusuf abi görüşlerini alalım.
Ne görüş kardeşim?
Nasıl?
Harika kardeşim her şey. Ortam mükemmel.
Teşekkürler abi. Şöyle devam edelim. Burada çocuklarımız var. Oyun alanı tamamen ücretsiz. Burada da başka bir oyuncak var. Hayvan ambulansımız var. Tetikte bekliyor. Veteriner hekimlerimiz var. Her birinden Allah razı olsun. Şöyle pofuduk tavşanlarımız var.
Angora bunlar, angora. Büyük büyükleri angora.
Onların taşıma kafesleri gördüğünüz üzere tavşana özel sulukları. Şöyle devam edelim. Biraz kazlardan. Cüce avustraloplar var burada. Türken kel boyunlarımız var.
Evet, geldik. Kızım Hacı Kadı Gerzemiz. Yerli ve milli gururumuz. Fransızların çalmış olduğu Gerze ırkımız. Burada güzel bir temsilcisi var. Mavi yumurtacılarımız. Osman abimiz, veterinerimiz. Hüdayi abimiz de veteriner ekibimizden. Abi yarışmayla ilgili ufak bir görüşünüzü alabilir miyim?
Yani öncelikle böyle bir yarışmada düzenlenmesinde emeği geçen kanatlı süs hayvanları yetiştiricilerinin tamamına çok teşekkür ediyorum.
Ne hissettiniz buraya gelirken?
Biz de böyle bir organizasyonda veteriner hekim olarak medikal destek sağlıyoruz. Çok hoşuma gitti. Böyle güzel bir organizasyon içerisinde devamlı yer almak istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz Osman abi.
Sağ olun. Sağ olun.
Burada hiç durmadınız. Sürekli kafesleri gezdiniz, kontrol ettiniz ve sıkıntısız bir yarışma atlattık.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederiz. Biz size teşekkür ederiz.
Emeğiniz için Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Şöyle devam edelim. Kupalarını almış bir maviciler.
Hemen kardeşim.
Nasılsın abi?
İyi, sen nasıl?
Senin mi? Ne hissettin abi?
Vallahi mutlu oldum. İlk defa koleksiyona girdim.
Evet.
Yani Türkiye'de ilk Amerikan koleksiyon ve ilk ve tek şampiyonu. Bana nasip oldu yine.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Allah devamını erdirsin. YouTube'da paylaşacağım. İzin var mıdır? Evet. İznimizi de aldık. Şöyle Amerikanolarımız. Burada brakellerimiz var. Gümüş rengi. Cüce koşinlerimiz. Yine başka bir üreticimize ait. Devam edelim. Yani ne ararsanız var arkadaşlar. Burada çok güzel bir yarışma ortamı geçiyor. Yani maşallah. Şu hayvanın büyüklüğü, Türkiye şampiyonu olmuş bir kızımız. Sarı siyah boyalımız. Sarılarımız var.
Nasıllar? Hanımefendi, beğendiniz mi tavukları? Şaşırdınız mı? Tamam, biz sizi rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar çok büyük bir ilgi var. Özellikle çocuklardan. Aileleri de ilgi gösteriyor. Yani Isparta gibi şehirlerde çoğu kişi müstakil ya da müstakile yakın evlerde yaşadığı için daha fazla besleme oranı oluyor. Şöyle şampiyonumuzu aradan da bir çekelim. Yine Brahma'da da iddialı hayvanlar vardı bu sene. Brahma Kulübü'nün özel ödülünü almış. Fuat abimizin hayvanları. Bu tüm hayvanlara bir listeyle ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hangi üretici, hangi hayvanla girmiş, kaç hayvanla girmiş, kaç puan almış. Şöyle 95 bir Türkiye şampiyonu var. Sahibinden bir demeç alabilir miyiz? Ne hissediyorsunuz Yasin Bey?
Furkan kardeşim, öncelikle teşekkür ederim. Videoyu YouTube kanalına çekiyorsun galiba.
Evet, Furkan Bakır YouTube kanalına çekiyorum.
Evet, geçen yıl zaten ilk yarışmama katıldım, ulusal yarışmaya. Bu sene ikincisi oluyor. Yine ufak tefek ödüllerimiz var. İstediğimiz sonucu aldık diyebilirim. Dark Horoz'da 95 puanla şampiyonluğum var. Bir de beyaz siyah Kolombiya Brahma tavukta Türkiye şampiyonluğum var bu sene. Horoz'da çok istedim ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam. Üretmeye devam. Bir sonraki yarışmaya tam gaz devam.
Daha nicelerine Yasin Bey.
Teşekkür ederim kardeşim.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Şöyle devam edelim kuşlara. Burada keklik dantellilerimiz var. Müslüm abimizin hayvanları.
Ben bir şey demeyeceğim, bana bundan verdi.
Nasıl, beğendin mi ödülü? Hayvanları sevdin mi?
Sev.
En çok hangi hayvanı beğendin?
Şu taraf çok güzel bir beyaz kuş beğendim.
Kuş mu beğendin? Tavşanları gördün mü?
Tavşanlar da güzeldi.
Oyun alanında oynadın mı?
Hı hı.
Eğlendin o zaman bugün bayağı. Görüşürüz.
Evet. Burada onur ödülü almış bir mavi keklik dantellimiz var. Mehmet abimizin. Bir Türkiye şampiyonumuz var. Şöyle. İçme suyuyla duşlarını alıyorlar. 5 gündür falan evlerinden uzaktalar. Beyefendi güzel mi hayvanlar?
Göl olmadı.
Şöyle. Şamolar var. Burada Sumatralar var. Şöyle Phoenix'ler. Bir Türkiye şampiyonumuz var. 95 puanla. Sahibi siz miydiniz abi? Ne hissediyorsunuz? Bir röportaj vermek ister miydiniz? Tamam. İyi günler. Mesela ayağından çıkan bilezik. Normalde olmaması gerekiyor. Şimdi bu tavuk atıyorum şampiyon oldu. Şuraları hiç görmedik. Çok iyi bir hayvan. Şampiyon oldu. Bu bilezik ayağından çıkıyorsa bunu çıkartıp başka bir tavuğa takarak yani bir nevi kimlik değiştirme, sahte kimlik olayını önlemek için bilezik ayağından çıkıyorsa direkt koşulsuz şartsız puanlanmıyor hayvan. Şöyle bir de geniş açıdan alalım salonumuzu. Havalandırmaları üstte. Hayvanlara ceyran da yapmıyor. Böyle sahiplendirmek isteyen sahipleri telefon numaralarını ve benzerleri şeyleri yazabiliyor. Geldik Muğla Süs Tavukları Derneği'ne aitmiş Fuat Güldü abimizin 95 puanlı şampiyon horozu. Şöyle.
Kuşçu Kadir abimizin bir hayvanı var burada. 94 ile onur ödülü almış bir hayvanımız var. Şöyle devam edelim. Emrah abiden de bir görüşlerini alalım. Emrah abi, bir görüşlerini alalım yarışmayla ilgili. Ne düşünüyorsun?
Vallahi kardeşim Erkan abiyle geziyoruz. Salon güzel, gayet başarılı. Burada en önemli sevdiğimiz olay da salonun halk tarafından talep edilmesi, kalabalık olması, onu muhakkak karaya yansıt. Bizim ulusal yarışmalarda özellikle bizim tavukçuların gelmesi önemli değil. Tavuktan anlamayan halkın buraya gelmesi çok önemli. O yüzden herkes buraya gelsin kardeşim. Ben çok memnun kaldım. Önümüzdeki sene de muhtemelen yine burada olacak. Belediye başkanının da sözü var. Daha daha büyük kitleler inşallah olacak. Biz bunu halka yayarsak bu hobiyi daha da iyi yaygınlaştırırız. Sana da başarılar, emeğine sağlık. Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Teşekkür ederim Emrah abi.
Herkese.
Emrah abimiz de sağ olsun. Güzel şeyler söyledi. Zaten ambiyansı görüyorsunuz. Hayvandan çok size ortamı yaşatmaya, buradaki ilgiyi, alakayı, sistemi yaşatmaya çalışıyorum. İzzet Güldemir'e ait bir onur ödülü almış Hollanda tepelimiz var. Şöyle İtalyanlar var. Evet, koşturan çocuklar, bebek arabalarında gelen çocuklar. Dikkatlice izleyenler mi dersiniz? Yani çok güzel bir ortam. Nasıl, beğendin mi yarışmayı? En çok hangi hayvanı beğendin? Horoz. Hangi horozu? Şu üstünde kupa olan horoz mu? Bunun cinsi neymiş biliyor musun? Bak şurada ırk yazdığı yerde Orpington yazıyor.
Nerede?
Şurada. Bunun cinsi Orpington.
Ha. Bu Türkiye neyde şampiyon olmuş?
Türkiye Orpington Horoz Şampiyonu.
Ha. Bu cins.
2024. Evet, bu cinste katılanların içinde şampiyon çıkan bu hayvan.
Orpington'muş. Orpington'muş adı. Cinsi. Hollanda.
İsmet abi, görüşlerini paylaşmak ister misin? Hayırlı olsun kupalar.
Sağ olun kardeşim, Allah razı olsun. Avustralop'ta bu sene de koleksiyon ve Türkiye şampiyonluğu aldık. Güzel geçti bu sene de. Herkese başarılar diliyorum. Türkiye geneline selamlar.
Hayırlı olsun abi. Başarıların devamını dileriz. Evet, şu an yeni bir başlangıç aslında. Bu son olmuyor. Yenisi için bir başlangıç oluyor. Çünkü buradan götürdüğümüz anda şunu şununla eşlesem, şununla şunun yavrusunu alsam nasıl daha iyi olur? Ne yapabilirim? Bunu planlamaya çalışıyoruz. Bu aşamada da Allah'ın izniyle daha da ilerlere gideceğiz. Bu halka yayıldıkça, daha çok kişiye ulaştıkça, buradan belki 100 kişi bile başlasa tahmini bir 7000-8000 ziyaretçi olmuştur. Bundan 100 kişiyi bile kazanabilsek bizim camiamız için çok iyi bir şey. Çünkü o 100 kişi eşine, dostuna söyleyecek. Öyle öyle yayılacak. İlk başta tavuk mu? Tavuk nedir? Özür dileyerek söylüyorum. Götü boklu tavuğun peşinde ne koşuyorsun diyenler gün geldiğinde biz bunu Avrupa'daki ülkeleri de burada misafir ettiğimizde, yani konfederasyon yarışması, büyük yarışma burada olduğunda asıl o zaman anlayacaklar. Hanımefendi, siz su mu içiyorsunuz? Cücelikler de aşağıya konuyor yem ve sular. Çünkü yetişebilmeleri için. Bu beyefendi de yemiyormuş. Siz ikiniz kardeş misiniz? Ali Karaçot, Ali Karaçot. Yan yana yemek yiyen bir çiftimizi gördük. Hayırlı olsun Ramazan abi.
Sağ ol, teşekkürler.
Kupaları toplamışsın.
Yani var.
Ne hissediyorsun abi? Tamam. Şöyle Emrah abimizin hayvanları. İshak abi, nasıl geçiyor yarışma?
Yarışma güzel hayvanlar var. Çok farklı hayvanlar var. Hoşumuza gitti. Organizasyon müthiş. Isparta Süs Tavukları Derneği'ne çok teşekkür ederiz.
Elinize sağlık abi. Biz size teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Beyefendi, beğendiğiniz en güzel hayvan hangisi?
Hepsini beğendim.
Hepsini beğendim. Teşekkürler.
Şöyle 94 almış bir horoz. Yani diyecek artık çok da bir şey kalmıyor. Şu ambiyansı yakalayabildikten sonra Bronze Star Champion Bantam Soft Feeder Light. Great Britain. Great Britain kulübünün özel ödülünü almış bir hayvanımız var burada. En iyi tavuk. 96 puanla. Cüce Koşin. Siyah kar yağdı. Siyah beyaz kar yağdı. Şöyle. Maşallah. Sahibine başarıların devamını dileriz. Konya'dan Ali Solak abimiz 95 puanla Türkiye şampiyonu tavuklar.
Şey siyahlarda var.
Şöyle 95 onur ödülü almış bir horoz. Çünkü 96 ile şampiyon vardır horozda. Evet arkadaşlar, yani dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Hatamız, kusurumuz olduysa affola. Ama şu ambiyans, şu birikim muhteşem bir şey. Arkadaşlar görüşlerinizi söylemek ister misiniz? Yarışmayla ilgili.
Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler. Evet. Bitirişi de öyle.